Şarkılarla anlatır kendini. Siyah kuşlar.
Hayat bitti, durdu kaldık ikimiz öyle. Bakıştık son bir kez, göz göze hüzünlüce. Söyleyecek sözüm yoktu, elveda dendi bile. Uzunca sustuk sonra bıraktım sen git diye. Söyle son bir kez, neden bizden olmadı? Yalanla bütünleş, sarsın dört bir tarafımı. Yakında ölümle kavuşacağım, az zamanım var. Hissediyorum soğuk sardı hep etrafımı. Gitmeden bir sarıl, gözyaşların aksın. Hep içime ağladım, vakti geldi dolup taştım. Umurumda değil dünya, hepsi kısa hepsi yalan. Senin de tek bir sela, 2 dakika sonra tamam. Üçüncü sayfa haberi, gencecik bir can. Göz atıp geçerler, rahmet olsun peki tamam. Hepsi bitti, yaşadığın o güzel günler. Solan çiçekler, annene aldığın o güller. Günler geçer gider, tutma bırak başaramazsın. İnancı kaybedince sorgularsın niye yaşarsın. Sigara üstüne sigara yakar bakarsın. Hayatta ilk defa görüp bir şeyler anlarsın. Sor da anlatsın neden böyle yaparsın. Hayatı cehennem et, orada cennet yaşarsın. Dünyada cenneti neden o adama yaşattın? Ben burada yalnızdım, sor bakalım ağladım mı? Hayat bitti, durdu kaldık ikimiz öyle. Bakıştık son bir kez, göz göze hüzünlüce. Söyleyecek sözüm yoktu, elveda dendi bile. Uzunca sustuk sonra bıraktım sen git diye. Söyle son bir kez, neden bizden olmadı? Yalanla bütünleş, sarsın dört bir tarafımı. Yakında ölümle kavuşacağım, az zamanım var. Hissediyorum soğuk sardı hep etrafımı. Gitmeden bir sarıl, gözyaşların aksın. Hep içime ağladım, vakti geldi dolup taştım. Umurumda değil dünya, hepsi kısa hepsi yalan. Senin de tek bir sela, 2 dakika sonra tamam. Üçüncü sayfa haberi, gencecik bir can. Göz atıp geçerler, rahmet olsun peki tamam. Hepsi bitti, yaşadığın o güzel günler. Solan çiçekler, annene aldığın o güller.